Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de kardeşim. Başlıyoruz oğlum. Başlıyoruz. Tabii ki de biraz geç geldi. Kusura bakma, kusura bakma, şarj yoktu Alihan ve herhangi bir kimse. Beyler bekleyin şu an. Evet. Biraz kısa olacak. Devamını getireceğim tabii ki de. Yani. Bir 2-3 dakika yapacağım. Sonra yapmayacağım. 4-5 dakika bile yapabilirim. Evet. Aldı da bir yağmur. Böyle yapalım, böyle böyle. Ben köfte yiyorum. Oğlum bak, profil fotoğrafına bak. Oh. 46 hiç. Arkadaşlar 2-3 dakika yapacağım, sonra gideceğim. Geliyorum yani yanınıza. Beyler. Oğlum bak Alihan Barla sen. Bak beni izliyorsun burada, görüyorum. Görüyorum. Görüyorum tabii kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Gururlu bitsin, gururlu başlasın. Allah bismillahirrahmanirrahim. Saygı duruşu bismillahirrahmanirrahim. Abi oradan gelirsen var ya muhteşem olmaz. Allah'tan. Allah! Evet 15 yaşında ve öldü. Bre. Bu.
Ekmeği orada.
Geberdim yani ya. Çok kötü öldük beyler ya. Lan nerede? Gelme ananı. Gelme. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah ben bir şey yapmadım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah beni affetsin. Ra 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 ra. Daha çıkamıyorum.
Yakaladım seni.
Geberdim lan.
Telefondaki reklamları 10 saniyede engellemek varken artık görmek zorunda kalmayacaksınız. Mesela bir web sitesine girdiğimizde ortada ya da aşağıda bu şekilde reklamlar çıkıyor.
Bu reklam ne oğlum?
Ama Opera tarayıcısında yerleşik bir reklam engelleyici mevcut. Sadece
Çok kötü oğlum, bu ne? Oğlum bir de onun reklam. Allah'ım ya Rabbim ya. Güneş bitiyor.
Ne bitiyor?
Gidiyor. Bitiyor, az kaldı.
Ne?
Gidiyor.
Yaptın mı?
Evet.
Nasıl yükledin?
Ne? Yok, tabletten çekiyorum, telefonda değil. Ben şimdi şunlara bakan hiç bakmadık bu arada. Oğlum parçayı ben ne yapayım? Allah.
Bence telefondan olduğu için olmuyor.
Evet, Mete'yi kızıyor annem. Sonda ölürsem artık yapacak bir şey yok. Resmen.
Yakaladım seni.
Görüşürüz beyler. Bay bay.